Terörle mücadele kapsamında şehirlerimizde iki bin yirmi iki yılında DAEŞ, FETÖ, sol terör örgütleri ve P K K K C K'ya yönelik toplam on altı bin iki yüz on iki operasyon yapıldı. yirmi sekiz bin gözaltı, dört bin beş yüz kırk beş tutuklama gerçekleşti. Kırsalda yüz otuz altı, şehirlerde kırk dokuz, toplam yüz seksen beş önemli terör eylemi engellenmiş oldu. D H K P C, T K P M L, M L K P, M K P, bütün bu örgütlerin kırsal yapısı tamamen bitirilmiştir. Şehirlerde de on beş Temmuz'dan sonra bunlara çok önemli darbe vurulmuştur. Etrafımızdaki coğrafyada kısa vadede istikrar ihtimali görünmüyor. Batılı ülkelerin terör örgütlerine destekleri de aynen devam edecek. Gayretimizi ve teyakkuzumuzu arttırarak sürdürmek durumundayız. Birileri terör tehlikesini küçümseyebilir. Birileri terör iltisakı ve itip, irtibatı kavramını küçümseyebilir. Koynuna alıp besleyebilir. Seçim diyeti için bu devleti, bu milleti feda etmemek lazım. Bunların etkisi bu topraklardan sıfırlanıncaya kadar bu mücadeleye devam edeceğiz. Kim hangi siyasi hesabı yaparsa yapsın, kim teröriste koyun koyuna girerse girsin. İşte İsveç girdi, işte Fransa girdi, koyun koyuna girdiler. Biz Türkiye'nin kurumlarını, devletin hiçbir birimini buna teslim edemeyiz. Etmeyeceğiz de zaten.